Evet, bölgedeki depremin bugün 16. günündeyiz. 16 gündür ki mağduriyet ilk günkü kadar ağır olarak devam ediyor. Maalesef burada yeterince AFAD ve devlet görevini yerine getirmedi. Hani bunu biz böyle ezbere konuşmuyoruz, ezbere söylemiyoruz. Biz çünkü ilk günden beri sahadayız, alanlardayız. İlk günden beri göçük altında kalan ailelerinin yanındayız. Gerçekten çok zor şartlarda kendi imkanlarıyla birçok insana ulaşıldığına şahit olduk biz. Ve hani 7 gün sonra dahi AFAD gitmemişti. Yani insanlar bu anlamda gerçekten bile bile ölüme gitti. Buna şahit olduk. Ve kendi imkanlarıyla o cenazelerini çıkarıp kendi bagajlarına koyarak götürdüklerine şahit olduk. Gerçekten burada bir felaket yaşanıyor ve aslında bu felaketin boyutunu belki yaşayarak daha çok insanlar anlayabilir. Çünkü başka türlü ifade etmek mümkün değil. Bizler de sivil toplum kuruluşları olarak her zaman zaten bu devletin politikasını da yaklaşımını da çok iyi bildiğimiz için kendi aramızdaki kendi lokmalarımızla, Alevilerin kendi lokmalarıyla gerek yurt içi gerek yurt dışı ve gerekse demokratik kitle örgütlerinin dayanışmasıyla bu süreci atlatmaya başladık. Bizler de burada Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri olarak önce bir çalışma başlattık. Dün itibariyle o çalışmamıza biraz ara verdik. Yaklaşık 103 köye ulaştık. Bütün ilçelerin tamamına ulaştık ve Malatya merkezli olan bütün mahallelere ulaştık. Özellikle ihtiyaç sahipleri olan insanlara bu anlamda hem gıda hem bir barınabilme imkanı, hani kendi ölçüt ve imkanlarımız ölçüsünde aslında yardımcı olmaya çalıştık. Maalesef bizlerin de imkanları kısıtlı. Henüz biz de aynı zamanda depremzedeyiz. Hala böyle kalacağımız bir çadırımız olmadı bugüne kadar. Hala işte bir konteyner gelmedi. Biz de kendi lokmalarımızla bir araya gelip o dayanışma duygusuyla biz bu süreci atlatmaya çalıştık. Yani yine kendi yaramızı kendimiz sarmaya çalıştık bu süreçte. Ve birkaç gündür ya 5 gündür de biz burada Adıyaman'da kaybettiğimiz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin şube başkanı sevgili dostum, yoldaşım Zülfikar'ın anısına bir aşevi kurduk burada. 5 tane çadırımızda şu anda hizmet vermekteyiz. Her gün sabah, akşam ve öğlen olmak kaydıyla küçük de olsa bir lokmamızı insanlarla paylaşıyoruz. Bölgede kim kalmışsa, depremde kim dışarıda kalmışsa, zarar görmüşse ve aynı zamanda hani psikolojik olarak insanlar kendini iyi hissetsin diye de böyle bir şey yaptık. Çünkü yan yana geldik, konuşuyoruz, kendi yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ne yapabiliriz? Yani nerelere gidebilir? Hani insanların kalma koşulları ne? Bu anlamda da gerçekten büyük bir şey verdiğimize inanıyorum. Çünkü burada sadece biz değil, hani dışarıdan gelen 40 tane genç var.
Buna Umut senin de arkadaşlar vardı burada. ODTÜ öğrencilerimiz var, Boğaziçi'nde arkadaşlarımız var. Hepsi hani depremde belki burası Malatya boşaldı ama dışarıdan çok duyarlı insanlar geldi. Özellikle gençler. Ben burada bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Aynı zamanda psikolojik destek verdiler. 2 doktorumuz vardı. 4 gün kalabildiler burada. 4 gün içerisinde hani ulaşabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar hastalara ulaşmaya çalıştık. Yine ilk gün itibariyle bizim Pir Sultan'la irtibata geçip 20 tane Ermenek maden işçisi buraya geldi. Maden işçilerini maalesef büyük engellemelerine rağmen yine de biz bu alanlara koyabildik. Ya en azından hani tanıdığımız bölgelere götürebildik diyelim. Hani hiç gitmeyin, AFAD'ın gitmediği yerde ve canlı insan kurtarıldı. Bunlara şahit olduk. Yani ne diyeyim, hani biz elbette ki demokratik kitle örgütleri de, sivil toplum kuruluşları da bu bizim görevimiz. Bunları elbette ki yaparız, yapacağız. Ama buradaki asıl sorumluluk devlete aittir. Ha biz belki birkaç gün insanların barınma ve yemek ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Ama bugün kaç gün olmuş ve insanlar hala duş alamamışlar. Hala sularımız çamurlu akıyor. Ve hala insanlar sokakta. AFAD'ın bakın şurada siz kendiniz gözlemleyin. Şu mahallelere çıkın bir bakın, biz her gün geziyoruz. AFAD'ın bir tane çadırı, o da bir aileye verilmiş. O aile gelip kaldı. Bu mahallede çadır yok. Konteyner yok. Yani doğal olarak şu anda Malatya nüfusunun yarısı diyebilirim. Akşam biz bayağı bir değerlendirmeler de yaptık. Gözlemler de yapıyoruz. Malatya nüfusunun yarısı şu anda yurt dışında. Yurt dışına diyorum, il dışına çıktı. Bu koşullarda insanlar hani çok kötü bir şey. İnsanları birdenbire hani yaşadığı şehirden, evinden, anılarından, ne bileyim sevdiklerinden koparmak çok kötü bir şey. Yani biz burada 5 kardeşiz ve şu anda ben tek başıma kaldım. Hani herkes hani burayı terk etmek zorunda kaldı. Oysa ki hani burayı terk etmeden de bu süreci atlatabilirdik. Yani burada gerçekten devlet görevini iyi yapsaydı, hani ayrımcı gözle, ayrımcı dille, ayrımcı yaklaşımla bu felakete yaklaşmasaydı biz Malatya bugün farklı bir konumda olabilirdi diye düşünüyorum. Maalesef durum gerçekliğimiz bu. Ve gözlemlediğimiz kadar insanların şu anda en çok psikolojik desteğe ihtiyacı var. Herkeste bir travma yaşanmış. Yani hepimiz dahil, çünkü hepimiz bir depremzedeyiz. Artık tahammülümüz bir şeye kalmadı. Yaşam koşulları çünkü çok zor. Yani bir insanın beslenmeye, uyumaya, banyo yapmaya, yani her şeye ihtiyacı var. Bu ihtiyaçların hiçbirini karşılayamıyor maalesef. Karşılayamadığı için de psikolojik olarak hani bir yıkımla karşı karşıya kalıyoruz. En azından burada Alevi örgütlerine ve tüm duyarlı halka burada seslenmiş olayım ki bundan sonraki süreçte de yine bu yaralarımızı ve bu travmaları kendimiz sararak, kendimiz o yaralarımıza birbirimizin yarasına merhem olarak atlatalım.
Biz de bugün daha önce Adıyaman'a gelmiştik zaten depremin ikinci günü. Ama Diyarbakır'daki yaraları sardıktan sonra da Malatya'daki canların ve Adıyaman'daki canların da ihtiyaçlarına çare bulma amacıyla buraya geldik. Buradan da Adıyaman'a geçeceğiz.
Acil ihtiyaçlarını aldık, onları getirdik, canlara ulaştırdık. Bundan sonra da Adıyaman'a geçeceğiz. Oradaki canlarla da bir buluşup sorunlarını dinleyip gerekirse onlara da yardımcı olacağız bu konuda. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.